Şöyle ikizler var. Oo. Şunların güzelliklerine bakın dostlar. Çok güzelsin sen, çok güzelsin. Harikasın maşallah. Bir tane burada. Bu normal. Bu kızıl kanlıca. İkisi de yeniliyor. Sıkıntı yok. Mantar sever dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kanlıca, çıntar, çam melkisi, çam mantarı ne diyorsanız artık onu toplamaya geldim. Bu şekilde çamlık alandayım. İnşallah bizlere rast gelir. Sizler için de iyi güzel bir video olur. Eğlenceli bir video olur. Bulamayan dostlara rast gelsin. Bizlere de rast gelsin. Sizlere iyi seyirler. Bugünün ilk kanlıcasını bulduk dostlar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir kanlıca. Sefteyi yaptık. Devamı gelir inşallah. Aramaya devam. Çamlıktayız bu şekilde. Aramaya devam dostlar. Bulduk dostlar gene böyle öbek öbek kızıl kanlıca, kara kanlıca dediklerinden. Şöyle biraz temizlettirelim etraflarını. Çok güzeller maşallah. Bir tane de burada. Şöyle koparayım hatta ilkini. Bu birincisi. Şöyle ikizler var. Oo. Şunların güzelliklerine bakın dostlar. Süper mantarlar. Harika. Kızıl kanlıcalar. Şöyle devam ediyoruz bulmaya. Bunları böyle kökünden çıkarıp sonra keseceğiz. Burada altta kalmış ama sağlama benziyor. Şurada küçük var. O da koptu yanlışlıkla. Ama o bitirmiş zaten kendini. Onu da koyalım. İki tane de burada. Şöyle. Hoppa. Çok güzel. Çok güzel maşallah. Harika mantarlar. Şimdilik bu kadar. Bir tane de normal kanlıca göstereyim sizlere şöyle. Bu normal. Bu kızıl kanlıca. İkisi de yeniliyor. Sıkıntı yok. Sahte kanlıca denk gelirse sizlere göstermeye çalışırım. Sepetimiz yavaş yavaş dolacak dostlar. Aramaya devam. Bu kanlıcalardaki en güzel olay eşeledikçe bir tane daha çıkması. Eşeledikçe bir tane daha çıkması. Şöyle bir tane kızıl kanlıca. Burada da var. Bu kendini bitirmiş. Artık iyicene bitirmiş. Bunu almayacağız. Ama bitti mi? Hayır. Bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi. Bir tane bir tane daha derken şöyle bir tane de burada. Kızıl kanlıca biraz daha bol. Şöyle göstereyim. Birkaç tane normalinden buldum. Geri kalanlar hep böyle kızıl kanlıca. Şu şekilde göstereyim dostlar. Hoppa. Kızıl kanlıca toplamaya devam. Kara kanlıca da deniliyormuş bazı yörelerde. Yorumlar kısmına yazmış arkadaşlar. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim dostlar. Aramaya devam.
Oradan birkaç tane, buradan birkaç tane derken yavaş yavaş sepetimizi dolduracağız dostlar. Şu şekilde göstereyim. İki tane burada. Bitti mi? Hayır. Burada da var bir tane. Bayağı bir gizlenmiş. Haydi. Onu da çıkarttım. Bunları temizleyeceğim sonra. Üç tane burada. Dört tane, beş tane hatta burada küçücük ama sadece bu büyüğü alacağım. Şu şekilde göstereyim. Bu büyük. Diğerleri küçücük. Onlar başkasına nasip olsun gene. Şöyle göstereyim. Sepetimizi de göstereyim. Genelde kızıl kanlıca buluyorduk ama şimdi normal kanlıcadan devam. Bakalım nasibimizde daha neler var. Meramız bu. Aramaya devam ediyoruz dostlar. Çam mantarı avımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu şekilde normal kanlıcalar. Evet, eşeledikçe de dediğim gibi eşeledikçe buluyorsunuz. Şu şekilde. Oo, iki taneymiş. Çok güzel. Şu şekilde burada da bizim buraya biraz geç geldi yağmurlar. Haliyle mantarlar da biraz geçe kaldı. Şu şekilde. Nerede görmüştüm? Şurada. Şu aradan şöyle basmadan diğerlerine alabilirsem. Mantar geç geldi ama çok şükür buluyoruz. En sevdiğim bu şekilde lokmalık. Burada iki tane. Bunları da alayım. Şöyle sepetimizi de göstereyim sizlere. Yavaş yavaş sepetimiz de doluyor. Bir tane büyük babaç var burada dostlar. Onu görmemişler. Buralarda toplamışlar. Hoppa! Yanında daha var. Onlara da bakacağım. Ufak gibi duruyorlar. Diğerlerini ezmeyelim şu şekilde. Bu çok güzelmiş. Maşallah maşallah. Şöyle. Şunları bir eşeleyeyim bakalım. Evet, onlar ufak. Ellemeyeceğim onları. Onlar kalsın dostlar. Sepet bu şekilde. Manzaramız bu. Aradığımız meramız bu. Bulduğumuz mantarlar bunlar. Aramaya devam. Bulmaya devam ediyoruz. Hem de güzel örnekler bu şekilde. Şöyle. Çıntar. Çıntar mantarı dostlar. Şöyle bir parçası kaldı. Çok güzel. Bitti mi? Hayır. Bu şekilde ta uzaktan videoyu başlatacağım zaman gördüm bunda. Bunun da etrafına bakınacağım. Daha şöyle çam melkisi. Çam mantarı bizim buradaki adıyla. Biz bunlara çam melkisi diyoruz dostlar. Aramaya devam. Bir tane bu şekilde sahte kanlıca buldum dostlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Altı beyaz oluyor. Bir tane normal göstereyim. Şöyle koparayım. Burada olanlar var. Buldum. Bunlar gerçek kanlıca. Şöyle bir tane örnek olsun diye. Bunun altı turuncu oluyor. Bu beyaz ve süt çıkarıyor dostlar. Şu şekilde beyaz bir süt salıyor. Bu sahte kanlıca. Bundan uzak duracağız. Allah muhafaza zehirini. Bu bunlar gerçek kanlıcalarım. Şöyle bir tane babaç buldum. Şöyle. Gelirken yolda birkaç tane daha gördüm. Onları da kapatmadan göstereceğim. Şu şekilde bir bakınayım. Başka var mı etrafta? Bunlar gerçek. O attığım sahteydi. Onu da söylemek istedim sizlere. Şöyle gelirken bunları da gördüm. Bunları da alayım dostlar. Sahte kanlıcanın yanına gelirken gördüm. Öyle tek lokmalık, harika. Taze taze örnekler. Bir tane daha görmüştüm bunları. Üç tane olarak görmüştüm ama şu anda göremiyorum. Oradan oraya atlarken böyle kaçırabiliyoruz. Neyse, videoyu kapattıktan sonra ben onu bulurum. Benden kaçışı yok. Aramaya da evet buldum. Tam sizler kapatırken burada görmüştüm lokmalı şekilde. Ben şimdi aramaya devam edeyim dostlar. Bulmaya devam ediyoruz. Şu şekilde. Bir tane burada. Evet. Koca başı görüyorsunuz. Bir tane de aslan parçası burada. Haydi. Maşallah maşallah. Evet. İki etti. Şu şekilde. Bitti mi? Hayır. Aşağılara doğru. Şu şekilde bibercikler de var ama biberli mantarı. Onlardan toplamıyoruz. Devam ediyorum. Burada çünkü sepetimiz burada. Sepetin yanına bıraktım bunları. Devam. Şurada mantarımız. Ters çevirelim. Hiç kapatmadan. Şurada minnaklar var. Şöyle onu ellemeyeceğiz. Bunu da bu şekilde bırakacağım. Burada da birkaç tane minnak var. Ama bu tek lokmalık. Yanlışlıkla bastım böyle. Onu da alalım. Evet, burada var. Şu şekilde üç tane. Şöyle altında minnaklar var. Şöyle göstereyim. O da çok güzel. Burada bir tane. Böyle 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 sepetimizi dolduracağız nasipse. Bir tane burada. Evet. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Harikasın maşallah. Bir tane burada. Evet. Nerede görmüştüm başka? Bir tane daha görmüştüm ama ardı ardına olunca bu şekilde kaybediyorum. Neyse. Gene denk gelir. Ben bunları sepetimize alayım unutmadan. Yolumuza devam edelim. Baya baya mantarlar sepetimizi doldurdu dostlar. Bir öbek daha buldum bu şekilde.
Bunları da ters çevirelim. Bitti mi? Hayır. Burada da aynı şekilde. Bir pişirimlik bulduk. Şimdi yavaş yavaş videoyu bitirme zamanı. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım dostlar. Şimdilik bu kadar olsun. Allah'a ısmarladık.